Hele o map'i kaldırmışlar ya. Oyun oynaya tadım kaçtı. Ben o haritadan her şeyi görüyordum. Üstteki pusula nedir öyle? Tabii herkesin kendi fikri, bilmiyorum. Ben pusula taraftarı değilim. Şöyle bir uçalım bakalım hızlıca. Uçak enkazını bul dedi. Uçak enkazı burada. Şöyle bir yavaşlatalım şunu. Sonra da suya dalalım. En sevdiğin oyun. Benim en sevdiğim seri Assassin's Creed serisidir. Ama 3 hariç. Burada kimse yok. O tarafta da, şurada da kimse yoktu. Biz de uçağın diğer parçasına gidiyoruz. Önce sandık tabii ki de. Adamla şimdi etkileşime geçebilirim.
Hi.
What are you doing here? I was just about to make dinner.
Burada ne yapıyorsun? Ben de yemek hazırlıyordum.
An old woman in the village was raving about a wrecked plane.
Köydeki yaşlı kadın bu düşen uçağa takmış durumda.
Anyway, I'm sorry for bothering you.
Neyse, rahatsız ettiğim için üzgünüm.
This plane crashed 10 years ago, crushed a house.
Bu uçak 10 yıl önce düştü. Bir evin üstüne birkaç kalıntıyı dışarıda bulabilirsin.
You can see a few remains outside.
Thanks.
Teşekkürler.
You were in the village nearby?
Köyün dışında mıydın?
Yeah, why?
Evet, neden?
Eh? Oh, nothing.
Yok bir şey. Orada yaşayan yaşlı bir kadın yok.
Only that there's no old woman who lives there.
Ne demek yaşlı kadın yok? Benimki GTA 10.000 mi? Far Cry 3 ve diğer serileri lan aynı mesajı 3 kere okudum. Bir şeyler yazın artık. Kadın aslında yokmuş. Bu biraz şeye benzedi. Aa, YouTube'da birisi var. Ama mesaj atmamış. 55 kişi var. 55 kişinin 55'te mesaj atsa var ya, şu an yetişemezdim. Ama mesaj atan bir tek 5 parmağım daha fazla. Bak gidiyorlar. Görmezlerse bıraktım gitsinler de. Bunlar pek gidemeyecek gibi. Ben onlara yol göstereyim. Aha, yanlış oldu. Çok geç bırak. Şimdi olacak. Solumda bir kaplan sesi duydum ama hayırlısı. Zıplar mı lan oraya? Zıplamazmış. Üstüne üstlük bir de aşağı düştük. Oğlum yol nerede?
Ömer gitmiş bir şeyler yazmış. Bu Ömer'in şeyine hayranım. Fıkralarla Türkiye maşallah. Şurada adam var. Artık yok. Lan hazır geldik, şunu alalım bari dur. Kalbim sıkışıyor. Ay. Gül gül. Şurayı da ele geçirelim. F2'ye basalım bakalım yetenek dolmuş mu diyeceğim. Oo. Yetenek önceden 1000 seviyede doluyordu. Şimdi 2000 olmuş. Büyüdük abisi, artık 2000'de oluyor. Şöyle bir tırmanalım. Görünmeden ele geçirsek ne olur? Çünkü ileride zırhlılar falan gelecek ve şu an zırhlıyı fail öldüremiyorum. Fail öldüremedim bir yerde. Sinsi nasıl öldürebilirim? Pardon. Umarım kulaklarınız hala sağlamdır. Survivor adası mı orası? Benziyor. Benziyor. Burada hayvanları yiyebiliyorsun ama Survivor'da sadece balık yiyebiliyorsun. Hiçbirinin domuz yediğini görmedim. Konum atayım mı? Vas'ın kampı. <laughs> Teşekkür ederim mesajın için bu arada. Adamların şeyine geldik, mekanına. Kulesi diyecektim. İki tane köpek var. Vallahi biri ilk solunda. Lan dur dur dur. Öl ya öl. Öl. Geber. Ömer gene bir şey yazdı. Korkutucu bir şeyler. Abi biz millet olarak deliyiz. Bir tek ben böyle değilim demiş. Bir şey demeyeceğim. Bir şey demek istemiyorum. Ben normal miyim? Ben de normal değilim eyvallah da sınırlarım var be. Beni kim gördü lan burada? Bak şimdi.
Bak bak köpeklere bak. Köpeklerin görmesi adamların gördüğü anlamına geliyor mu acaba? Ben gene öleyim bırak. Lan oğlum arkandayım. Köpeklere başka bir çözüm bulmak lazım. Uzağa T bassam, arka taraflarından gitsem nasıl olur? Mantıken bir tanesi diğerlerini de çağırıyor. Bakalım olacak mı? Onun tuşu neredeydi? Ha şurada. Tekrar. Taş atmaya gelmiyor bu arada. Az önce gördüm de 5'i birden geldi. Oğlum ben ne taş attım böyle hepsi beraber bakıyorlar. Herhalde bu kampı köpekler koruyor. 2 tane adam var, 5 tane köpek var. Abi benim böyle yapmam sayesinde 89 kişi var. Yayında 89 kişi var ama ben yine kendi kendime konuşuyorum. Bak şimdi T'ye basıyorsun. Eline de bunu alıyorsun. Tut bakayım. Köpek de fark edildi olarak gözükmez herhalde. Merak ettim gözükecek mi? Hatta 129 oldu. 134 kişi oldu ama mesai atan kimse yok. Aha fark ettirilmedik. Güzel. O zaman yeteneklerden bir tanesi açıldı. Kim bilir hangisiydi. Şimdi onu nereden bulacağım şu an aklımda yok. Neyse önümüze gelen ilk yeteneği açalım, devam edelim. Arkadaşlar son videomu beğenir misiniz ne olur? Oğlum ben aşağı mesaj atacak adam bulamıyorum. Sen beğeni atacak adam mı bulacaksın sence? Şurada selam yazmaya üşeniyor insanlar.
We will make sure this stays in Russian hands.
Bak bakayım kaç kişi selam yazmış 120 kişi arasından.
Come on, do this. We have the outpost, but your work isn't done.
Mübarek burayı da bayağı bir doldurmuşlar. Roket kullanarak hayvan avla.
Well, it's important. Our work isn't done.
Gidelim avlayalım.
Taking care of the others listed on the board help us.
İçeride şey var, onu alalım öyle gidelim. Memory kart. Hafıza kartı var. Onu alalım öyle gidelim.
Continue in the path of the warrior.
Arkadaşlar herkes yazsın, sürpriz var. <laughs> Aleykümselam diyor yayıncı. <laughs> Bence güzel bir sürpriz.
Harbi yazayım oraya. Sürprizi ben yapacağım. Aleykümselam mı diyeceksin? <laughs> Selam Hüseyin Vardar. Aleykümselam. Sonunda bir mesaj aldım. Teşekkür ederim. Bu arada yanlış hayvan. Tamam. Bu iş görüyormuş. Teşekkür ederim. Sonunda bir selam aldım. Eline koluna sağlık valla. Roket atar kullanmadın. Bomba atar kullanmakla roket atar kullanmak. Evet arkadaşlar, bomba atarın roket atardan farklı olduğunu öğrendik. Okun yerine kullanayım bari, dur. 4 tane mi alabiliyormuşuz? Şimdi 8'e tekrar basalım. Bu yetmez, herkes yazsın. Oğlum ben bir kişiye de şeyim. T'ye bastım ama bunlar hiç bakmadı bile. Dur bari şöyle yapalım. Gel küçücük bakayım. Dur lan, bu kadar hızlı gelme. Heh, tamam. Şöyle bir öldürelim. 137 adamsınız. Bir selam yazamıyorsunuz. <laughs> Yeni mi fark ettin? Hepsine tek tek aleykümselam. Oğlum bu arada gerçekten 120 kişi aynı anda selam yazsa zaten hepsini alamam ki.
Disgusting.
126 kere aleykümselam desem çenem yorulur. Toplu selam veririm ben direkt. O içeride bu arada sandıklar varmış bir sürü de geçerken sandıkları da alalım. Enayi geldi toplamadan gitti derler sonra. Valla bak şimdi burada bir köpek var. Şunu da peşimize takalım. Cici köpek. Abi. Pardon. Abideki hepinize aleykümselam mı? Ha, ben hepinize aleykümselam diyeceğim. Onlar da bana selam vermiş olacak aleykümselam dediğim için.
İşe yaramıyor, denedim. Teşekkür ederim tavsiyen için. İnan bana buradakiler biraz vurdum duymaz, öyle diyeyim sana. Bana bunun mesajı niye geliyor ya? Dalga geçmekten, özensiz form doldurmaktan ve trollden dolayı reddedilmiştir. 2 hafta sonra tekrar başvuru atabilirsiniz. <laughs> Bir dakika lan. Boşluk. Enter. Sürpriz. Tamam, şimdi oldu. Bak bakayım oldu mu? Elimde roketle geziyorum da neyse. Bu arada mermileri farklıymış bomba atarla. Yeni fark ettim. Şu görevi alalım. Gidelim bakalım, bu adamı da öldürelim. Yan görevleri de fullemiş olalım. Hikaye görevlerine gideceğim ama önce yan görevler hedefim. Yan görevleri bitirmezsem ana görevi yapar geçerim. Kendimi bildiğim için elimden geldiğince önce yan görevler. Şimdi oğlum biraz daha ileri atamadın mı? Başkan içeride oturuyor büyük ihtimal. Lan öl. Öldüm gibi ama dur, ölmedim daha. Aa, şimdi öldüm. İmdat. İzleyici sayısı 59 iken 99'a geri yükseldi. 50 kişi aynı anda mı geldi yayına? Pardon. İşlevsiz 50 kişi. 50 kişi demek biraz haksızlık oluyor. Abi ben Minecraft'ın birinci 21'ini bekliyorum. Nasıl yani? Sürüm olarak mı? Lan oğlum çık, ölüyorsan öl. Geçemiyorum oradan.